Merhabalar, kademeli emeklilikle ilgili gün aşırı yayınlar yapmaya, gündemi değerlendirmeye, kademeli emeklilikle ilgili yapılan çalışmaları değerlendirmeye, kademeli emeklilik noktasında ya da kademeli emekliliğin çıkması noktasında nelerin yapılması gerektiği hususunda yayınlara devam ediyoruz ve bu yayınlara devam edeceğiz. Şimdi yayına başlamadan önce şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Yapmış olduğumuz yayınların amacına ulaşması, gündeme getirdiğimiz taleplerin yerine getirilmesi için elbette ki yapılan yayınların daha geniş kitlelere ulaşması gerekiyor. Bu da hem bizim yapmış olduğumuz yayınların kalitesiyle alakalı hem de sizlerin yapacağı paylaşımlarla alakalı bir durum. YouTube algoritmasında yapmış olduğumuz yayınların öne çıkması için mümkün olduğunca etkileşimi arttırmamız gerekiyor. Bu noktada da hem kanalımıza abone olup hem de yapmış olduğumuz yayınları paylaşıp beğenirseniz sorunun çözümüne olumlu yönde daha fazla katkı sağlamış oluruz. Bu hatırlatmayı yaparak yayına başlayalım. Şimdi arkadaşlar, kademeli emeklilik konusunda çalışmalar devam ediyor. Derneğin bir yandan çalışmaları var. Müstakil olarak kişilerin, bu konuyla ilgili talepte bulunan kişilerin yapmış olduğu çalışmalar ya da işte itirazlarını dile getirdikleri durumlar var. Ve süreç aslında mücadele kısmında baktığımız zaman sürekli büyüyen, üstüne üstüne koyan bir durum söz konusu. Ancak sorunu bizim şunu net bir şekilde ortaya koymamız lazım ki zaten kademeli emeklilik talep eden kişilerin de gözüne kestirdikleri ya da olmasını istedikleri olay nedir? Seçimden önce kademeli emekliliğin çözüme gitmesi. Bugün de hatta sosyal medya X platformunda yapılan etkinlikte seçim öncesi kademeli emeklilik çıkmalı ya da daha farklı bir kelimeydi, tam hatırlayamadım ama seçim öncesine vurgu yapan bir tag vardı. Bunun üzerinden tepkisellik ortaya kondu bugün. Belki de yarın da aynı tag üzerinden devam edecektir. Yani şunu net bir şekilde biliyoruz. Kademeli emeklilik talep eden ya da kademeli emeklilik mağdurları 1999 ile 2008 yılları arasında SGK sistemine girişi olan kişilerin aslında talebi şu: en kötü ihtimaliyle seçim öncesine kadar bu sorunun çözüme kavuşması. Yani seçimden sonraya kalmamasını istiyoruz. Bu net. Bunu herkes istiyor. O zaman bizim seçim öncesinde bu işin çözüme kavuşması için üzerimize düşeni yapmamız lazım. Yani üzerimize düşen derken dernek yöneticisinin elbette üzerine düşen dernek yöneticiliği görevi var ve bu kişiye elbette ki Sadece üye olan derneğe ya da hatta derneğe üye bile olmayan kişilerle dernek yöneticilerine karşılaştırdığımız zaman dernek yöneticisi 100 yaparken oradaki kişi 1 yapacaktır mücadele anlamında. Örneğin bir tane tweet atacaktır, diğeri 100 tane tweet atacaktır. Dernek yöneticiliğinin sorumluluğu elbette ki daha fazla. Bundan bahsetmiyorum. Şu var. 1999 ile 2008 yılları arasında eğer girişim varsa ve kademeli emekliliğin gelmesini istiyorsan, EYT'den sonra 17-20 yıl gibi keskin bir geçişin adalet sistemine uymadığını, anayasaya uymadığını, ülkemizin SGK sistemine uymadığını, onun içinde adil bir emeklilik sisteminin inşa edilmesi gerektiğini, emeklilikte adaletin sağlanması gerektiğini ya da işte kademeli bir şekilde emeklilik yaşının yükseltilmesi gerektiğini düşünüyorsan ve böyle olsun istiyorsan o zaman herkes kendine düşeni yapması gerekiyor. Sadece derneğin 7, 10, 10, 15 kişilik yönetici ekibinin seçim öncesi kademeli emekliliği ellerinde sihirli değnek yok sonuç olarak. 7 kişiyle, 10 kişiyle, 15 kişiyle bu sorun çözüme kavuşmaz. Zaten şu anki mücadele alanına baktığımız zaman 7 kişi, 10 kişi, 15 kişilik bir mücadele alanından bahsetmiyoruz. Artık binleri geçen, 10 binlere yaklaşan ya da 10 binlerin bile üzerinde olan bir mücadele ya da işte bu konuda evet ben de bir şey yapmalıyım düşüncesiyle bir tweet bile atan ya da işte alana gelen insanlar var. Yani 10 binleri bulan bir mücadeleden bahsediyoruz şu an. Bunun daha da aslında tabana yaymamız gerekiyor. Daha da tabana yaydığımız zaman aslında seçim öncesi kademeli emekliliğin en geç seçim öncesi çıkması birbiriyle örtüşmüş olacak. Sadece 10 tane 15 tane dernek yöneticisinin çalışmasıyla, keşke öyle olsa, keşke ellerinde sihirli değnek olsa da bir değneği sallamayla sorunu çözebilseler. Bu mümkün değil. Onun için bunu bizim tabana yaymak zorundayız. Sadece kademeli emeklilikle ilgili değil bu. Tüm sorunlarla ilgili eğer toplumun geniş kesimini ilgilendiriyorsa toplumun geniş kesiminin sürece katkı sağlaması lazım. Bu kadar basit. Toplumun geniş kesimi, yani 1999 ile 2008 arasında SGK sistemine kayıtlı kaç kişi varsa bu kişilerin geniş ekseriyetinin talepkar olması gerekiyor. Bu talepkarlık nasıl olur? Sosyal medya ile olur. Bu tür yayınların öne çıkmasını, kamuoyunda baskı kurmasını ya da işte güçlü kamuoyu oluşturmaya etki etmesini sağlamakla olur. Şeyin talepkar olmak başka nasıl olur? Alanda eyleme çıkarak olur. Basın açıklamasına çıkarsın. Her ay her ilde basın açıklaması yapmak çok zor bir şey değil. Her ildeki bu konuyla ilgili talepkar olanlar, hadi küçük illerde ya da işte örneğin Bayburt üzerinden gidersek Bayburt'ta kademeli emeklilik talep eden kişi sayısı çok çok düşüktür. Niçin? Zaten iş sahasının geniş olmadığı bir ilden bahsediyoruz. Hem de genel itibariyle Bayburt'ta yaşayanların hani emeğiyle para kazanan kişiler değil, daha çok çiftçilik yapan kişilerden bahsediyoruz. Onun için bu tarz illerde bu mücadelenin güçlenmesi çok mümkün olmayabilir ilk etapta. Ancak büyük şehirlerde, küçük şehirlerden de özellikle emeğiyle para kazanan ya da ücretli çalışan kişilerin fazla olduğu şehirlerde çok rahat yapılabilir. Örneğin Yalova mesela. Yalova küçük bir şehir, evet, ama iş sahasına yakın bir konumda olduğu için hem Bursa'ya hem Kocaeli'ye yakın bir konumda olduğu için iş sahalarına, ki Yalova'da da hakeza işletmeler çok fazla var. Küçük bir il olmasına rağmen aslında ücretli çalışanların kenti olarak biliniyor. Böyle şehirlerde ya da daha minimal örneğin Gebze'de mesela. Gebze ilçe, küçük bir ilçe, ancak Gebze'de yaşayanların %90-95'i ücretli çalışanlardan oluşuyor, işçilerden oluşuyor ve bunların da büyük bir kısmı zaten 1999 ile 2008 arasında girişi olanlar. Yani şu an 35 ila 50-55 yaşlarında olan kişilerden bahsediyoruz. İş sahasında da şu an halihazırda çalışanların büyük bir kısmı 30'lu yaşlarla 50'li yaşlar arasında değil mi? Orta yaş olarak tabir edilen yaş aralığında çalışanlar değil mi? Evet. O zaman bizim bu noktada yapmamız gereken şu. Şu konuyu da unutmadan aktarayım. Arada unuttuğumuz oluyor. Pazar günü Trabzon'da bir basın açıklaması olacak. Bunu da buradan duyurmuş olalım ve onun üzerinden gidelim. Trabzon'da pazar günü basın açıklaması oluyor. Aynı zamanda örneğin Gaziantep'te de olsun, Antalya'da da olsun, Konya'da da olsun. Hadi İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde, yani bu üç büyük kentte daha organize büyük mitingler planlanabilir. Ancak diğer şehirlerde ya işte bu hafta Trabzon'da basın açıklaması yapıyoruz, o zaman biz başka ilde yapmayalım falan, böyle bir şey değil. Her yerde yapılır.
Her yerde yapıldığı zaman aslında gerçekten seçim öncesinde bu sorun çözüme kavuşur. Onun için bizim bu mücadeleyi tabana yaymamız gerekiyor. Bu net. Kademeli emeklilik eğer çıkması isteniliyorsa tabana yayılması gerekiyor. Şu an tabana yayılma noktasında süreç olarak baktığımız zaman iyiye gidiyor mu? Elbette mücadele günden güne artarak gidiyor. Bundan yana sıkıntı yok. Ancak bunun hızını biraz daha arttıralım. Biraz daha fazla tabana yayalım. Önemli olan bu. Şimdi dernek yöneticilerinin her gün aynı şeyi tekrarlamasıyla farklı farklı kişilerin aynı şeyi söylemesi arasında dağlar kadar fark var. Bunun için özellikle konunun taraflarının sürece dahil edilmesi lazım. Bu da herkese iş düşüyor burada. Sadece dernek yöneticisine değil, sadece dernek üyesine değil. Burada 1999 ila 2008 arasındaki tüm çalışanlara, SGK sistemine girişi olanlara, kademeli emeklilikte ya da işte EYT'den sonra mağdur edildiğini düşünen kişilere, kademeli emekliliğin gelmesini isteyen kişilere iş düşüyor. Burada sosyal medyada bu tepkiselliği ortaya koyma noktasında katkı sağlanabilir. Eylemsel noktada, alanda az önce dediğimiz gibi sadece Trabzon'da, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de değil, tüm illerde bu mücadelenin ya ayda bir her ilde çok rahat düzenlenebilir. Her il kendi içerisinde koordinasyonunu sağlayıp bu tarz basın açıklaması ya da işte artık eylemsellik ne düzeyde yapılacaksa bunlar yapılabilir. Bunu yapmak zorundayız. Kademeli emeklilik talep eden kişiler olarak bu yapılmadığı zaman işte o zaman seçim öncesi kademeli emeklilik kesin çıkar diyemeyiz maalesef yani. Hani biraz da kendi muhasebemizi de iyi bir şekilde yapabilmemiz lazım. Geriye dönük fotoğrafı iyi çekebilmemiz lazım. Biz bunu yapamadığımız zaman o zaman seçim öncesi ya işte %100 çıkacak diyemeyiz. Böyle bir ihtimal yok. Bizim bunu diyebilmemiz için mücadeleyi mümkün olduğunca tabana yaymak gerekiyor. Tamamıyla tüm insanları bu sürece dahil edemezsin. Genel ekseriyet, yani %50'nin üzerinde, %60'lı gibi sayılar. Bu %60'ın da %10'u çok fazla etkindir. Sürekli alana çıkıyordur. Sürekli tepkiselliğini ortaya koyuyordur. %40'ı da gerektiğinde koyuyordur. Örneğin çağrı yaptığında karşılık veriyordur. Etkinlik yaptığında doğrudan o etkinliğe bir tweet atıyordur. Alana davet ettiğinde işi yoksa, farklı bir durumu yoksa alana geliyordur.
Bu önemli olan bu. Tabana yaymak bu. Tamamıyla herkes her şeye koştursun değil. Böyle bir dünya yok zaten. Ki zaten toplumumuzda böyle bir mücadele anlayışı da yok. Bunu yapmamız mümkün değil. Ancak az önceki söylediğim genel ekseriyetinin, talep edenler kısmındaki genel ekseriyetinin sürece az ya da çok müdahil olması gerekiyor. Bu noktada üzerine düşeni yapması gerekiyor. Bunlar yapıldığı zaman kademeli emeklilik noktasında seçimden önce kesin çıkar cümlesini de inşallah kullanmaya başlayacağız. Şu an için bunu kullanmamız mümkün değil. Ancak ilerleyen süreçte iyiye doğru gidiyor mücadele. Daha da iyileştirilmesi lazım. Bu noktada önümüzdeki 3-5 aylık sürede daha da hızlandırdığımız zaman belki de 3-5 ay sonra bu dediğimiz seçimden önce kesin çıkacak diyebiliriz. %90'larda 95'lerde ihtimal veriyoruz ama bunu %100'e yaklaştırmamız, ne kadar yaklaştırırsak ya da %100 diyebilirsek o kadar bizim için iyidir. Bunun için de yayının sonunda da aynı şeyi söylemiş olalım. Mücadeleyi tabana yaymak. Yani konunun tarafları, talep edenleri sürece az ya da çok katkı sağlaması gerekiyor. Süreci bu seviyeye getirmemiz gerekiyor. On yönde ilerleme güzel. Biraz daha hızlandırdığımız zaman bu iş olacaktır. Kademeli emeklilik yayınlarına her gün farklı bir bakış açısıyla değerlendirmeye ya da işte farklı bir tarafını değerlendirmeye, bazı günlerde yapılan eylemleri değerlendirmeye, bazı günlerde bürokraside ya da işte diğer alanlarda yapılan açıklamalardır, çalışmalardır, bu konuları değerlendirmeye devam edeceğiz. Gün aşırı bu yayınları yapmaya devam edeceğiz. Niye devam edeceğiz? Çünkü kamuoyu oluşumuna bu yayınlar da katkı sağlıyor. Bu yayınlarla sadece sosyal medya Twitter'dan ibaret değil. Facebook'unda da aynısı yapılması gerekiyor. Instagram'ında da, YouTube'unda da, Twitter'ında ya da X platformunda da bu mücadelenin devam etmesi gerekiyor. Bir de bürokrasi tarafı var. Bir de eylem tarafı var. Bunların hepsinin koordineli bir şekilde gitmesi gerekiyor. Onun için de biz bu yayınlara devam edeceğiz. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Herkese iyi çalışmalar diliyoruz.